In case of any.
Lizbon'daki ilk noktamız Lizbon'da değiliz.
Aa, Porto'dayız.
Porto'dayız.
Portekiz'deki
Portekiz'deki ilk noktamız. Ben de video çekeyim şöyle. Bir dakika, dur çekemedim. İyi.
Ya yedi buçuk. Hı hı. Valid bence.
Hı hı.
Como a distância da terra aos céus.
Şu anda nerede olduğumuzu bilmemekteyiz. Biliyor muyuz?
Belediye binası galiba. Portekizce'den çevirmeye çalıştım.
Arkamız. Ama bilmiyoruz ama arkamız çok güzel. Son bir saatimizi koşarak Porto'yu bitirmeye çalışıyoruz. Daha McDonald's. Yokuş çıkıyoruz. Evet, şu anda köprüye geldik bir tane.
Evet.
Güzel.
Çok güzel.
Keşke daha fazla zamanımız olsaydı burada. Ama bir saat sonra, bir saat sonra
İki saat sonra trenimiz var ve bizim çıkmamız lazım. Yani bir on beş dakikaya.
çok hoşa göstereceğim şimdi size etrafı. Köprüye geldik şimdi. Harika gözüküyor.
Exactly. I get your back.
Şimdi geri dönüyoruz. Arkadan da gidiyor.
Gerçekten.
Şimdi Lizbon'a gitmek için otobüse bindik. Geç geldi biraz, otobüs geç çıktık o yüzden. Üç, üç buçuk saat falan Lizbon'da oluruz. Ve manzara çok güzel. Gözüküyor. Şu an Lizbon'a geldik. Buradayız ve hostelimize, otelimize mi? Hostel mi? Otel mi?
Otel otel.
Otel. Otelimize gidiyoruz ve birazcık yatacağız. Ondan sonra dışarı çıkacağız.
Çok yorgunuz.
Taste test. Günaydın. Şimdi bir yere kahvaltı yapmaya geldik. Yemeğim geldi ve ben bu kadar büyük olacağını bilmiyorum. Tam büyüklükte aldım. Ama çok büyük. Bu da
Bu da benim yemeğim.
Scrambled egg.
Yumurta.
Benim de portakal suyu. Ama portakal suyu küçük. Mesela keşke bunun yerine bu büyük olsaydı. Çok daha mutlu olabilirdim.
Evet, evet.
Katedrale geldim şu anda. Göstereceğim şimdi etrafı. Çok sesli konuşuyorum. Ve şu anda şehir merkezindeyiz. Neydi buranın ismi?
Rosso Meydanı.
Rosso Meydanı'ymış. Böyle. Hatta arkada bir tane festivalimsi bir şey var.
Çok güzel. Orayı da çekelim detaylı. Orayı da görsünler.
Evet evet çekelim. Arkamda
Ben çekeyim. <laughs>
böyle bir yer var. Burası çok güzel. Ben çok şu an Lizbon'a taşınmak istiyorum arkadaşlar.
Bayağı güzel, bayağı bayıldık yani.
Geldiğim en güzel ülkelerden biri.
Evet, ben de ben.
Keşke buraya taşınabilsek ve son iki günümüz. Hatta yarın da başka bir yere gideceğiz.
Evet.
Şimdi şey çekeceğim. Buradaki festivalimsi şeyi çekeceğim. Ama festival gibi bir şey olduğu için aşırı overpriced. Yani çok pahalı her şey. O yüzden buradan bir şey alacağımızı düşünmüyorum. Arada tadımlık bir şeyler veriyorlar. Onları şey yapıyoruz, yiyoruz. Onun dışında bir şey almayı düşünmüyorum. Asansöre geldik şimdi ama aşırı fazla asansöre binme sırası olduğu için ve yürüyerek de çıkmak bizim için bir seçenek olmadığı için şu an
Seçenek aslında da onda da sıra var.
ya, yani oraya kadar bütün enerjimi oraya harcamak zorunda kalacağım.
Bir de istemiyoruz yani. Asansörü göster yukarıya doğru. Evet. Ya bunun olayı şey, şehri görebiliyorsun yukarıdan ve fotoğrafını çekebiliyorsun ama şehri görebileceğimiz birçok yer var burada, burası dışında.
Şimdi
O yüzden no need.
bence de şu an o yorgunluğu yaşamayalım.
Aynen.
Şimdi nereye gideceğiz? Tram.
Bakalım hemen.
Tram yakınsa trama gidelim.
Ee, Convento do Carmo diye bir yer varmış. Cormo Convent diyor. Bakayım. Çok yakınmış buraya.
Ne olduğuna bağlı. Evet, sürpriz, nereye gideceğimizi bilmiyoruz.
Güzel.
Arkeoloji Müzesi. İmiş.
Gerek var mı?
Ben çok severim. En azından bir dışını görsek. Zaten dört yüz elli metre. sekiz dakika diyor.
Cem ne kadar uzaklık? Ona bakalım bir de. Bakalım. Bir sandalye bulduk şu an ve şey yapsana.
Çok güzel.
Göstersene. Masaj.
Sıcaklık da veriyor.
Biraz buradayız sanırım.
Kalkacağım kalkacağım yine.
Tamam, ben otururum bir daha.
Tamam.
Bir oturacağım.
<laughs>
Şimdi bir tane müzeye geldik ama ne müzesi tam olarak? Republic Müzesi mi?
Evet, National Republic Müzesi.
Aynen. Sanırım kurtuluşunu, Portekiz'in kurtuluşunu falan anlatıyor anladığım kadarıyla. Ve bir euroya girdik. Bayağı uygun müzeler. Bence gelirseniz giriniz.
Uğrayın, çok uygun. bir euro yirmi dört yaşın altındaysanız, değilseniz iki euro.
Ha, çok da bir şey yok. Evet, tekrardan Matay'ına geldik bu sefer. Lizbon'dayız.
Evet, limonata da aldık, çok güzel.
Yine aldık. Umarım tadı güzel tanıştın mı?
Ee,
Göstereceğim şimdi. Matamız burada.
çok güzel, taptaze biliyor musun? O kadar güzel arkadaşlar. Türkiye'de böyle içmedim mesela. Taptaze, limon içiyorsunuz ve çok lezzetli.
Evet. Gerçekten çok güzel. İyi ki almışız. Şimdi nata tadımı
Natalarımızı, natalarımız. Bakalım bunun güzel yoksa şeydeki mi daha güzeldi?
ortada.
Ortadaki. Bu daha güzel. Ama benziyor, aynı yani.
Benziyor. Çok bir farklı bir şey yapamıyorum ben ya.
Bu daha taze, daha taze gibi.
Evet, evet.
Bu arada Castro'dayız. Burası hani Belem'dekinden sonra en ünlülerinden bir tanesi. Puanı da çok yüksek zaten. Gerçekten güzel.
Evet, şimdi göstereyim, burada yapıyorlar zaten hepsini.
bir nokta altmış euro bu nata. Normalden pahalı bu arada. Normalde daha ucuz. bir üç, bir dört falanmış. Natalarda iki nokta üç.
Gayet güzel.
Gayet iyi, gayet iyi.
Etrafı göstereceğim şimdi. Burada yapıyorlar. Evet, şimdi ticaret meydanına geldik sanırım.
Gidiyoruz, evet.
Gidiyoruz. Etrafı göstereceğim şimdi. Bubble tea içmeye geldik. Baba, bubble bilmiyorum. Çok tatlı bir yer. Göstereyim hemen. Hemen markete geldik. Atıştırmalık bir şeyler yiyeceğiz bulabilirsek eğer. Ama bence biraz overpriced gibi burası. Biraz pahalı. Biraz turist, tourist trap gibi biraz ama bir şeyler almaya çalışacağız.
Biraz ya bir iki euro oynuyor bence.
Taco aldık. Ama soğanlarını oraya koyduk çünkü yiyemiyoruz.
Hazır mısın? Bakalım. Aa video. Bekle, ben de video çekeceğim.
Boyutu güzel bu arada. Bence iki tane insan doyurur. Ay nasıl yiyeceğiz? Ben şunu. Sen onu al, ben bunu alayım.
Yapmışlar. Acı ya.
Adam bana azıcık acı dedi.
Çok acı. Ama çok lezzetli.
Lezzetli ama acı. Gerçekten acı. Kandırdılar.
Orada acı seviyesi vardı. Ve bu üç tık üzerinden iki tıktı. Acıydı yani. Ama adam dedi ki yok çok da değil. Bir
Aperol yeri var. On üzerinden kaç? Seven.
acıdan, acıdan kırdım tamamen.
Ben de yedi veriyorum. Güzel. Şimdi İsa heykelinin oraya geldik ama yetişemedik. Kapandı. Ve güvenlik çok şeydi. Kaba. Bize bağırdı kapandığı için falan. Yani iki dakika girip fotoğraf çekeceğiz. on dakika geçmiş. Bekle. Neyse burada. Burada gerçekten geç kalacağız diye şaka yapıyorduk.
Ve geç kaldık.
Ve geç kaldık.
İsa heykeline geç kaldık.
İsa heykeline geç kaldık.
İsa heykeline giremedik.
Giremedik. Ama saçımız bu şekilde. Burada da İsa.
Ben bir şapka tercih ettim.
Ben bir gözlük tercih ettim. Suyumuz var. Bu da İsa ve biz.
En çok korktuğum şey bir yere geç kalmak. İdil bir de şuradan mı dolaşmayı öbür taraftan
Pride Festival'e denk geldik.
Aşırı güzel.
Evet, ani bir kararla pizza yemeye geldik. Aslında başka bir yere gidecektik ama aşırı sıra vardı girişinde. Ona yarın mı bilmiyorum, belki gideriz belki gitmeyiz. Çünkü şimdi pizza yiyoruz. Şimdi pizzaya başladık. Bir tane margarita aldık. <laughs> Bir tane de bu ne? Sacre.
Bruschetta. Bruşot, bruşotto. Bruschetta ya.
Neyse öyle bir şey aldık, başlangıç aldık arkadaşlar. Yiyeceğiz. Ne düşünüyorsun? Mutlu musun?
Çok heyecanlıyım.
Heyecanlıyım.
Evet, evet makas geldiydi.
Evet, şimdi kesip yiyeceğiz. Günaydın. Şimdi Sincha'ya gidiyoruz. Tren istasyonundayız. Ee, yarım saatimiz var trene, o yüzden kahvaltı yapmaya karar verdik. Benim kahvaltım.
Pişiyi
Pişi mi bir denesene.
deneyeceğim bakalım.
Bir şey miymiş?
Hayır.
Aa. İçinde bir şey var mı?
Çok iyi, peynirli.
Aa. Okey, iyi çıktı. Benim sandviçim burada. Birazcık yavan. Olsun. Olsun. O zaman denebilince yine açarım. Arkadaşlar yaptık.
We made it guys.
Yetiştik. We made it. Ama hayatımın en zor yürüyüşünü yaptım sanırım. Öyle bir yokuş vardı ki ve shuttle'lar e, çok sıra vardı ve üç euroydu. Ama otuz dakika gösterilen yolu yedi dakikada geldik. Bence bu bir başarıdır.
Yok kız on beş gösteriyordu ya valla.
on beş mi gösteriyordu?
otuz diyordu da sonra on beş. Google Maps on beş gösterdi yani.
Okey, o zaman on beş dakika yedi dakikada geldik. Yine, yine bir başarı.
Aynen koş. Çok büyük başarı.
Ama o kadar yorulduk ki. Şimdi göstereyim böyle. Güzel. Burası manyak esiyor ama o kadar güzel ki.
Denizle şey birleşiyor, görüyor musun?
Çok güzel. Gökyüzü.
Denizle gökyüzü, hepsi gökyüzü gibi gözüküyor ama deniz yani.
Evet. Ben bu arada öyle deniz olduğunu anlamamıştım.
Deniz.
Deniz. Farkında.
Gerçi deniz değil mi acaba Aydın? Yok ya deniz, bak düzlük baksana.
Evet var. Bir şeylik var. Deniz mi değil mi? Hadi bakalım.
Deniz deniz.
Çok güzel. Ama çok soğuk. Evet, şu anda Moorish Castle'dayız. Anlatır mısın burayı?
Burası önce ne zaman bilmiyoruz ama çok eski.
Bayağı eski.
Bayağı eski yani bin yüzlere bin, binlere dayanıyor.
Hı hı.
Araplar tarafından yapılmış, Müslüman Araplar tarafından burayı korumak için.
Hı hı. Sonra ikinci Ferdinand değil mi?
Endülüsler muhtemelen. Sonra e, burayı Arapların elinden almışlar. E, İkinci Ferdinand da restore etmiş.
Restore etmiş.
Ve şu anda böyle inanılmaz güzel bir yer bu arada.
Şu an böyle etrafı göstereyim. Peki girişi on euro eder mi?
Eder ya, eder. Güzel, çok güzel. Daha çıkınca da bence anlayacağız onu.
Evet. Ay şu yukarı falan çıkacağız daha. Yürüyüş bekliyor bizi bayağı.
Evet.
Yorulacağız. Olsun. Hadi yorulalım gidelim. Ben bir durumuna bakıp geliyorum diye.
Tamam.
Gelemediğimiz pizzacıya geldik. Lupita mıydı ismi? Dün çok sıra olduğu için girememiştik. Şimdi erken geldiğimiz için girdik ve pizzamı söyledik.
Yandık ama gerçekten.
Çok yandık bugün Sintra'da. O kadar çok. Ve açız. Biz en son sabah sekizde bir şey yedik biliyorsun değil mi? Ve saat şu an dördü geçti.
Evet, evet.
Çok açız. Pizza söyledik. Bekliyoruz. İstiridye yemeğe geldik. İstediğimiz yerde yer yoktu. O yüzden bizi buraya yönlendirdiler.
Ve bize su verdiler.
Bize su verdiler ama bedava mı değil mi bilmiyoruz.
Şişede. Bundan para alacaklar bilmiyoruz, o yüzden içemiyoruz.
Böyle kaldı yani. Ama bir şey diyeceğim. Koydular, bunu geri de koyamazlar.
Evet, bence bu bedava.
Bence de yani ilk bardağı.
İçelim, max ne kadar ödeyeceğiz?
Yani. Şimdi oyster deneyeceğiz. Çok heyecanlıyım. İlk defa deneyeceğim hayatımda. O denemiş.
Ben de.
Hani sen de
Ben ilk defa denemeyeceğim. Ben aslında tuzlu bir oyster yemiştim ama hiç beğenmemiştim. O yüzden bu nasıl olacak bilmiyorum.
deneyeceğiz. Umarım Ezgi'nin midesine bir şey olmaz.
İnşallah.
İnşallah. Göreceğiz. Gelince çekelim yine. Suyu içelim ilk önce. Bedava suyumuzu.
Bedava.
Cheers.
Sudur ya gerçekten. Sudur.
Şimdi bir şey ekleyelim mi? Bence vinegar ekleyelim.
Sirke var. Sirke ben I don't know. Bu neydi? Limon suyu mu?
Biri hot sauce, biri tomato sauce. Ama hangisi hot, hangisi tomato bilmiyorum. O kadar gözükmez ki.
İkisini de koymam. Biri domates sos demiş, biri acı sosmuş. İkisini de dökmem yani ben. Bir tadına bak bakalım. Sen ilk defa mı deneyeceksin?
Evet. Arkadaşlar.
Bismillah, sen bir dene. Sonra ben.
Bismillah.
Beğendin mi?
Deniz suyu yutmuşum gibi.
Ay ben ağlarım o zaman. Ben bu arada yeni şeyler denemeyi çok seviyorum ama bu bilmiyorum ya. Çok garip bir şey. Çok mu tuzlu yedin?
Evet, yani deniz, deniz yani deniz. Bu acı sanırım.
Ben yemek istemiyorum. <laughs>
Bir kokla, bir dilini değdir. Koyamadım geri.
Çok tuzlu ya. Gerçekten çok. Ay,
Bir dakika, bu lemon juice mi dedi buna?
şey demedin mi?
Hı? Lemon juice.
Tamam, limon dökebilirim. Çok güzel olabilir. Tadını alınca yani bayağı dökülür. Bayağı hepsini dök. Aynen.
Hepsini açacak mısın bir de?
Çirkin gözüküyor ya. Dostlar çok çirkin gözüküyor. Gerçekten bakın. Bu ne ya?
Bence hepsini yemem.
Değil mi? Çatalla bir ayırayım. Bir de çok beğeniyormuşum böyle hastası falan. Hayır bu arada öyle bir şey.
Sen, ben bu arada deniz ürünlerini çok severim ama e, yok yani arkadaşlar.
Ben de çok severim. Bu yenmez mi?
Gerçekten hani aramam bir daha. Ne yalan söyleyeyim. Acımdan yemeğe geldik. Zaten aynısını çektik bunun.
Somon yiyoruz.
E, somon yiyoruz.
Çok lezzetli.
Güzel.
Nasıl hissediyorsun? Çok mutluyum. Gerçekten bu somon aşırı güzel. Hayatımda yediğim en iyi somon. En son Amerika'da yemiştim ben ve bu manyak iyi.
Yani burada deniz, deniz, deniz mahsulleri güzel. Bence buraya gelirseniz deniz mahsulleri söyleyin. Portekiz şampiyon oldu ve biz de bugün forma almıştık.
Şampiyon! Şampiyon!
Formalarımızı giydik ve kutlamaya geldik. Volta atlayıp. Ama asla Türkiye'deki gibi. Şu an Türkiye kazansaydı burası top oynuyorlar. Burası bayağı yanıyordu.
Yanıyordu.
Ay uçak iniyor bak.
Yanıyordu.
Olsun. Tebrikler Portekiz'e. Arkadaşlar otelimizden çıktık. Burasıydı.
Araba geliyor.
Araba geliyor.
Ee, adam bu arada valizlerimizi aldı. Allah razı olsun abi. Yani şimdi iki üç saat daha dolaşacağız.
Gerçekten.
Kahvaltı edeceğiz. Sonra valizlerimizi alıp... Ben niye yamuk gözüküyorum ya?
Ben de gözüküyorum.
Valizlerimizi alıp e, otobüse bineceğiz ve ismini okuyamadığımız Town'a Cueva.
Gueva diye düşünüyoruz ama değil, kesin değil.
Oraya geçeceğiz. Oradan da bizi alacaklar ve bir haftalık kamp sürecimiz başlayacak. Ne düşünüyorsun?
Heyecanlıyım.
Ben hem heyecanlıyım hem korkuyorum. Hadi kahvaltı yapmaya gidelim. Şimdi Lizbon gezimizin sonuna geldik. Ee, ismini okuyamadığım şehre gidiyoruz proje için. Senin için Lizbon gezisi nasıldı Ezgi? On üzerinden.
Ya benim hayatımda gezdiğim en güzel Avrupa ülkesiydi. Zaten iki tane gezdim. O yüzden çok ben sesim falan da gitti yani, hiçbir şeyim yok. Ama çok güzeldi. Bayıldım. On üzerinden on.
Ben de on üzerinden on veriyorum. Ben güzel bir şeydi. Peki benimle tanıştıktan bir saat